Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Ortaokula gidiyordum. Denizci olduğu için ayda yılda bir eve uğrayan rahmetli babam bir gün elinde kalın bir kitapla odama girdi. Girer girmez de sordu. Mehmet Akif'i seviyor musun? Çok dedim. Sorunun ne getireceğini düşünerek çok seviyorum. İstiklal Marşı'nı biliyor musun? Diye sordu bu kez. Sular seller gibi diye cevaplandırdım sevinçle. On kıtasını birden okuyayım mı? Mehmet Akif'in el yazısından oku dedi ve elindeki kalın kitabı masaya koydu. Kitap açık vaziyette masanın üstünde duruyor ama satırlar küsmüş gibi benimle konuşmuyordu. Çünkü benim öğrendiğim alfabeden farklı bir alfabeyle yazılmıştı. Demek çok sevdiğim Akif, çok sevdiğim okurken ve dinlerken heyecanlandığı İstiklal Marşı'nı bu alfabeyle yazmıştı. Peki İstiklal Marşı'nın yazıldığı alfabeyi ben niçin çözemiyordum? Bu soru çelik temren gibi beynime saplandı. Çözümsüzlüğün ortasında kala kaldım. Babam son derece üzgün bir yüz ifadesiyle eyvah diye söylendi. El yazısını okuyamadığına Mehmet Akif çok üzülmüştür. Akif'i üzmüş olma ihtimali öylesine içime oturdu ki Osmanlıca safahatı kaptığım gibi bu işlerden anlayan akrabamız Remzi amcaya götürdüm ve on beş gün içinde bu kitabı okuyabilir hale gelmem için yardım etmesini rica ettim. Çünkü on beş gün sonra babam motoruyla sefere gidecek, kim bilir bir daha ne zaman dönecekti. Çok şükür o süre içinde yazıyı söktüm ve babamın evden çıkmak üzere olduğu sırada karşısına çıkıp Mehmet Akif'in el yazısını okuyabildiğimi söyledim. Oldukça şaşırdı ve bir iki yerden okuttu. Sonra İstiklal Marşı'nı okumamı istedi. Sesimi yükselttim. Korkma, sönmez bu şafaklarda. On kıtayı esas duruşta dinledi. Marş bitince aferin dedi. Mehmet Akif şimdi seni çok seviyor. Eşiği geçtikten sonra birden döndü. Gözlerimin içine gülümseyerek baktı ve ekledi. Baban da seni çok seviyor. Hayatım boyunca babamdan duyduğum tek sevgi sözcüğü budur ve bu yüzden İstiklal Marşı'nın yüreğimdeki yeri çok ayrıdır. Babacığım gurbet dönüşü getirdiği bir kitapla beni ödüllendirdi. Kitabın adı Tarihi Naima. Böylece tarihe seyahatim başlamış oldu.
İstiklal Marşımızın ilk mısrasının ilk kelimesi kuşkusuz besmele ile döşenmiş. İlhamını da Peygamberi Alişan Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicreti sırasında sığındığı mağarada muhteşem yol arkadaşı Hazreti Ebubekir'in endişelenmesi üzerine söylediği teselli cümlesinin ilk kelimesinden almıştı. Korkma ey Ebubekir, Allah bizimledir. Yüreğini ilhamının kaynağına kilitledikten sonra Akif marşın gerisini hızla getirmiştir. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. bin dokuz yüz yirmi bir yılıydı. Yaklaşık altı ay kadar önce yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açılmış, yürekleri tutuşturan istiklal ateşi tüm Anadolu'da zaferden zafere koşmaya başlamıştı. Gönülleri tutuşturup coşturacak bir marş oluşturma arzusu bu sırada kendini gösterdi. Bu arzu önce ülkeyi karış karış gezen Heyeti İrşadiye Teşkilatı mensuplarından geldi. Erkan-ı Harbiye Reis Vekili Miralay İsmet Bey'e arzularını rapor ettiler. Kabul gördü ve konuya ilişkin olarak Maarif Vekaleti tarafından beş yüz lira ödüllü bir yarışma açıldı. İstiklal Marşı olmaya layık bulunacak şiirin yazarına beş yüz lira nakdi ödül verilecekti. Bu para dönemin şartlarına göre oldukça cazipti. Yarışmaya tam yedi yüz yirmi dört şiir geldi. Fakat hiçbiri beğenilmedi. Bunun üzerine Milli Eğitim Bakanı Maarif Vekili Hamdullah Suphi, son derece kifayetli ve anlamlı şiirler yazan Mehmet Akif'in de yarışmaya katılmasını istedi. Ödül yüzünden, yani parayla yazmış olmamak için katılmadığı anlaşılınca para ödülü kaldırıldı ve Mehmet Akif, Taceddin Dergahı'na Ankara'da kapanıp İstiklal Marşımızın ilk mısrasının ilk kelimesini besmele eşliğinde döşedi. Korkma. Eserini on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de tamamlayıp Maarif Vekaletine gönderdi. Akif'in şiiri Büyük Millet Meclisi'nin bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli oturumunda söz alan Hamdullah Suphi tarafından okundu ve her kıtası milletvekilleri tarafından coşkulu bir şekilde alkışlandı. Ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir Büyük Millet Meclisi o gün Mehmet Akif'in şiirinin milli marş güftesi olmasını kararlaştırıp kanunlaştırdı. Akif'in şiiri kanunlaşıp resmiyet kazandıktan sonra Hamdullah Suphi tarafından Büyük Millet Meclisi kürsüsünden okundu ve bütün mebuslarca ayakta alkışlandı.
Yıllar sonra Mehmet Akif'e İstiklal Marşı'nın eskidiğini, yeni bir tane daha yazmak gerektiğini söylediklerinde hastaydı. Yatağında hızla doğruldu ve şöyle kükredi. O şiir, milletin o günkü heyecanının bir ifadesidir. Binbir fecai, facialar karşısında bunalan ruhların, ızdıraplar içinde halas, kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılan o marş, o günlerin kıymetli bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu ben de yazamam. Onu yazmak için o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değil, milletin malıdır. Benim millete en kıymetli hediyem budur. Allah bir daha bu millete bir İstiklal Marşı yazdırmasın. Yavuz Bahadıroğlu, Biz Osmanlıyız.